Öfke üzerine konuşmak istiyorum. Yani böyle yakalamışsınızdır kendinizi. Böyle insanlar öfkelendiği zaman ecnebilerin dediği gibi yelling sendrom oluyor. Yani ne yapıyorsun? Böyle bağırıyorsun falan filan. Bir yazıda vardı. Neden insanlar birbirlerine çok yakın olmalarına rağmen seslerini yükseltirler diye. O metafizik, böyle fizik ötesi mistik bir yazıydı. Şey diyor, fiziksel olarak çok yakın olmalarına rağmen ruhları birbirinden o kadar uzakta ki bağırarak seslerini duyurabileceklerini düşünüyorlar yani. Aslında baktığın zaman hikayede. Tüm hikaye o yani, anlamsız gelir böyle bir metre yakın hızlısın. Mesela bundan hoşlanan varsa aramızda o sadomazoları kenara alalım. Yani onlar efendim videonun bu kısmında bırakıp siktirip gidebilirler. Kendileriyle diyalogumuzu tamamladık. Teşekkür ederiz kendilerine. Ama sadomazo değilseniz kimse azarlanmaktan, bağırılmaktan hoşlanmaz. Niye yapıyoruz bunu? Tabii hepimizin haklı sebepleri var değil mi? Yani dal yaran biri sinyal vermiyor, affedersin. 50 kere söylemiş oluyorsun karına o şeyi yapmasın diye ya da kocana ya da işte oğluna demişsindir kızına, yani oğlum şu işte çöpü şuraya koyma falan filan. İnsanlar bir sebep bulabiliriz ya bağırmak için. Haklı da olabiliriz. Ama ben buna artık yeni bir tanım getirmek istiyorum. Beni durdursun diye. Bunu aptallıkla eşdeğer hale getirmek istiyorum. Ya bundan sonra ne zaman sesimi yükseltsem, ne zaman bağırırsam, içimdeki ayıyı tutamamış olsam diyeceğim ki bu bir aptallık. Ve aptallık olduğunu kendime hatırlatacağım. Sesimi yükselttiğim anda aptallık yaptığımı anımsamak istiyorum. Beynimin en ücra köşelerine mesajı veriyorum. Yani sesini yükselten birini gördüğünde siz de gülümseyin. Onun aptal olduğunu düşünün. Ya da o an aptallık döngüsüne yenildiğini düşünün. Yani kimse bize katlanarak, bizi katlanarak dinlemek zorunda değil yani normal şartlar altında. O yüzden bu bağırma işini bırakmamız lazım. Bir anlamı da yok. Fayda da sağlamıyor. Bence aptallık yani. Çünkü öfke için sebep duymaya gerek yok. Bu bir duygu. Bunu inkar etmiyoruz. Duygularla ilgili de metaforumuz şuydu. Yani anne baba olanlar ya da böyle yeğenleri vesaire olanlar ya da bir küçük çocuğun bakımıyla ilgilenenler beni anlayabilir. Mesela küçük bir çocuğun bakımı sizde. Arabayla yol yapıyorsunuz. Oğlunuz olabilir, kızınız olabilir, yeğeniniz olabilir. Arka koltukta işte 3-5 yaş alıyor yani böyle artık 8-10 hangi bant derseniz. Çocuk yani. Yani makul olmayan demek. Değil mi çocuk? Bu arkadaş bağırıyor, çağırıyor bilmem ne. Şimdi siz direksiyonu bu arkadaşa verir misiniz? Akıllı olanınız yapmaz bunu, aramızda çocuksu olanlar var.
Her şeye ayrıca değineceğiz. Yani 8 yaşında olup da 50 yaş bedenine sıkışmış arkadaşlara tenzih ediyorum. Direksiyonu vermezsiniz. Kaza olur çünkü. Onu mesela görmezden gelip ya da içinizde vardır öyle şey marcı kılıklılar. Onu bagaja tıkmak isteyebilir. Abi bu da çözüm değil. Yani kimse kızını, oğlunu, yeğenini bagaja tıkamaz yani bir süre sonra başka sıkıntılar olur yani. Görmezden gelmek onu katlanılmaz hale getirir. Bizim ne yapmamız lazım bu hikayede? Onu kontrol edemeyiz çünkü. O bizden farklı bir varlık. Biz onu yönlendirebiliriz ya da yönetebiliriz. Duygulara bakış açım benim bu. Yani onlar varlar ve bizden bağımsız gelişiyorlar. Herkesin patternları, fıtratı farklı. Mesela bende öfke uyandıran bir şey sende mahcubiyet uyandırabilir ya da hiçbir diğerinde başka bir duyguyu tetikleyebilir. Herkesin kendi alanları farklı. Bunları inkar etmiyoruz. Yönetmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Aynı arkada bağıran çocuk gibi. Ne zaman bunun farkına varırsak o zaman büyümüş sayarız kendimizi. Öbür türlü onu direksiyona oturtursak yani kaza kaçınılmaz olur. Onu görmezden gelirsek yarın bir gün çok daha büyük dertlerle uğraşmak zorunda kalırsın. Ya bu çünkü senin bedeninden ruhuna vesairene işler yani. Mindfuck gibi bağırdı bağırdı. Bazen kenara çekip durmak lazım. Bir mola vermek lazım. Dondurma almak lazım. Onu anlatmak lazım. Yani onu çok sevdiğini, saydığını, kendinden bahsediyorum. Ama onu direksiyona geçiremeyeceğini söylemen lazım. Yani öfke benim için number one duygu. Yani onun altında belki de bir sürü duygu yaşıyorsun. Vardır gerekçeleri, ona da gireriz. Ama şu yelling sendrom, yelling mom sendromdan vazgeçmek istiyorum artık. Yeter, çok sıkıldım.